Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, balık burcu ve yükselen burcu balık olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumcu olacağım sevgili balıklar. Evet, şunu söyleyebilirim. Eğer hayatınızda bir miras konusu gündemdeyse ya da uzun zamandan beri bir miras konusuyla ilgili savaşıyorsanız ya da işte bir yer var satılmasını bekliyorsunuz ya da işte bir taraftan başka birilerinin ikna olması gerekiyor ya da neyse konu, miras konusunda bu problemler net olarak konuşulacak artık ve ya da işte bu problemler konuşulacak ya da işte bu problemler böyle hemen giderilmiyor ama bunlar konuşulacak. Yani işte hani yani birileri ısrar edecek, işte birileri yok şöyle böyle diyecek. Hani bir şey var. Hani siz çok bunu bekliyorsunuz ve istiyorsunuz ama bir takım ya da hiç problem yoktur. İşte bir yer vardır, onun satılması için bekliyorsunuz. Bir türlü satılmıyor, satılmıyor. Belki bu da sizi bunaltabilir ya da bununla ilgili bir problem yaşayabilirsiniz. Yani neden satılmıyor falan diye. Yani böyle bir şey var. Sanki bir miras, bir şey, bu konuyla ilgili bir şu anda halledilmemiş ya da biraz daha böyle halledilmeyecek ya da problemler belki de problemler konuşulacak. Bu biraz sizi sıkacak. Yani neden hala hani hallolmuyor şeyinde olacaksınız. Bence hayatınızda bir takım değişiklikler var sevgili balıklar. Yani ilk önce bence etrafınızı insanları elemişsiniz zaten. Elemeye de devam ediyorsunuz belki. Şimdi sıra kendinizi değiştirmeye geldi bence. Siz de gerçekten değişiyorsunuz. Çünkü etkiye tepki. Yani hayata bakış açınızı değiştiriyorsunuz. Ne bileyim daha böyle başkalarına vericiyken şimdi yok ben önce ben demeyi öğreniyorsunuz. Yani neyse hayatınızda bu negatif taraf pozitif olarak çeviriyorsunuz. Siz hayata bakışınızı da değiştireceksiniz dediğim gibi. Yani belki çok işte şeysiniz, Böyle rahat yaşıyorsunuz, daha böyle kabuğunuza çekileceksiniz. Daha böyle gezip tozuyorsanız daha böyle sakin bir hayat isteyeceksiniz. Hayata bakış açınız değişecek. Belki hani sadece maddiyat düşünüyorsunuz, şimdi maneviyatı yöneleceksiniz. Yaşantı olarak, ruh olarak kendinizi daha böyle küçülteceksiniz bence. Yani iyi anlamda bir şey bu. Hani paranız varsa da daha temkinli harcayacaksınız. Bir hayata bakış açınız değişecek. Genel olarak böyle sevgili balıklar. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Eğer bir bankadan kredi falan çekmeyi düşünüyorsunuz ya da kredi aldıysanız pişmanlık yaşadınız ya da yaşayabilirsiniz. Bir şey böyle bir borç para ya da birinden borç para aldınız. Borç para almayın ya da kredi çekmeyin. Veya siz birine bir miktar para verdiyseniz vermek ya da öyle bir şey var gündemde ve sizden para isteniyor. Bence ne borç alın ne borç verin. Yani hiçbir şekilde borç almayın, borç vermeyin. Çünkü parayla ilgili problemler oluşabilir sonra. Ya da size de denir ki hani hadi ya bir miktar ver de hani bir şey için hani ortak bir şey yapılacak bir miktar ver. Ben sonra sana veririm. Benim hakkımı da sen öde der. Sonra ben sana veririm der. O verilir sizin tarafınızdan. O işler hallolur ama karşı taraf bir türlü vermez bunu geriye. Yani böyle bir durum söz konusu. Borç ne yapın, ne borç verin, ne borç alın bence. Altılı bir zamanda hane içinde bir konuşma yapılacak bir şey, bir konu sonuca bağlanacak. Ya da başka bir şey, bir konu sonuca bağlanıyor. Bunu hanede konuşabilirsiniz. Hanede konuşulacak bir şey var. Ben o yüzden haneyle ilgili dedim. O da olabilir veya başka bir şey var. Gelip hanede bunu paylaşıyorsunuz. Sonuca bağlanacak bir durum var. Bir yer kapatılıyor ya sanki böyle ne bileyim ben bir garip nasıl kapatılıyor derken valla bir ev kapatılıp başka bir eve mi geçiliyor? Belki bir ev var orası bir iş yeriyle ilgili bir kapatılıyor bir yer resmen sanki böyle bir şey iniyor çatısından böyle bir şey evin ya da iş yerini böyle iniyor, kapatılacak yani bir yer.
Yani o evi bırakırsınız, başka yere geçersiniz, o ev kapatılmış olur. Ya da ne bileyim iş yeri de olabilir. Ya evden gitmek de olabilir, o iş yerinden gitmek de olabilir. Bir yer, bir kapı bitiyor bir yerde, bir sonlanma var yani. Bir şey çok şaşırıyorsunuz. Gerçekten şaşıracaksınız. Aa falan yapacaksınız. Böyle şok etkisi yaratacak size. İyi kötü onu bilmiyorum. Yani çok kötü bir şey değil açıkçası ama böyle şaşıracağınız ani bir şey gelişecek sanki hayatınızda. Bu arada bir kadın bu sanki böyle kadın hastalıkları ile ilgili yani sanki böyle bir şey yaşayabilir. Bunun haberini duyabilirsiniz bir kadının. E, bunun haberi gelebilir size. Öfkeli bir şekilde bir yeri terk ediyorsunuz siz. Onu söyleyebilirim. Yani oturuyorsunuzdur arkadaşınızla, hayatınızdaki kişiyle ya da eşinizle, kimse bu. Yani dışarıda işte siz öfkelenip kalkıp gideceksiniz veya işte evde böyle bir durum var, kalkıp gideceksiniz. Yani öfkeyle bir kalkıp gitme ya da bir şey duyacaksınız, şok olacaksınız ki haklısınız gitmekte, kalkıp gideceksiniz. Sanki böyle bir durum var. Yani karşı taraf hani sakinleştireceksiniz belki, hani böyle bir daha böyle ılımlı yaklaşacak ama bir öfke patlaması olabilir. Duyulacak ani haberler. Yani birdenbire değil bu. Yani hani bir şey yokken bir patlama ya da bir ani bir şeyden bahsetmiyorum. Biraz şaşırıldığı için biraz haksızlık da olabilir bu. O haksızlığa uğramak, böyle bir durum var sevgili balıklar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Bakış açınız değişiyor sizin ya. Paraya dikkat edin bu arada. Görüşürüz haftaya. Hoşça kalın.